Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir kahvaltı tarifiyle karşınızdayız. Kremalı yumurta. Tavamın içerisine çok az tereyağı koydum, dil peyniri ve tel peynir.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
En küçük gözle yavaşça erimeye bırakıyorum.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Benim için yeteri kadar eridi.
I wanna wake up with you in the morning.
Dibine tutmasını istemiyorum. Bu aşamada yaklaşık 2-2,5 yemek kaşığı kadar kremayı ekledim.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn stone, turn it to an ocean. Let me float around.
Bunu yediriyorum.
Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
İyice harmanlanan karışımıma çırpmış olduğum 2 adet yumurtayı
You and me just know how it feels when we're falling in love.
yedireceğim.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Görüntüsü bile harika değil mi? Bir de tadını görseniz.
Show me there's nothing fake to me now.
Mutlaka denemelisiniz.
I wanna wake up with you in the morning.
Denedikten sonra beğenirseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
We can nothing, nothing at all.
Bitmiş halini paylaşıyor olacağım.
So what if you're stupid and you know it's nothing wrong.